Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni kareleri sizlere sunmaya devam ediyoruz. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz.